Gafur Başkanı.
Mamê pismama xêr hatin, ser çava hatin, dotmama, xuşkê ma ya Atmanekî ya Atmiya. Û ser sera û ser çava hatin, roj ke hal û tifaqiyê bikin, ji bo xatirê ku em hevde nas kin, zarokê me hevde nas kin, pêşerojê ve em pêşiya xwe bibînin, ji bo her tiştî em alîkarî bin ji hev re. Değerli akrabalar, amcaoğulları, biz böyle bir toplantıyı özellikle akrabaların birbirini tanıması, birbirleriyle dayanışması, ileriki zamanlarda bu insanlarımız, bu çocuklarımızı da bir araya getirip birbirleriyle kaynaşıp ileriye dönük kendilerini kaybetmemeleri içindir. Bundan sonraki toplantılarımızı daha çok İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi büyük şehirlerde de yapmayı düşünüyoruz ki oradaki akrabalarımız da birbirini tanısınlar. Birbirleriyle diyalogta olsunlar. Her halükarda herkesin belli bir sorunları olabilir. Bu sorunların çözülmesi için akrabalarımızın birbirine destek olması gerekiyor. Tabii aramızda Zaho'dan gelen akrabalarımız var. Sağ olsun Suruç Dernek Başkanımız Atmanaki akrabamız Enver Bey aramızda bulunmaktadır. Baykan Dernek Başkanlarımız sağ olsun buradalar. Daha ismini sayamadığımız akrabalarımız da olabilir. Bundan sonra burada kimlerin olduğunu herkes kendi açısında olan tanıdıkları kişi akrabalarıyla bir diyaloğa geçip bu toplantıları daha daha çoğulcul bir şekilde yapmamızı öneriyorum. Yani işin özeti akrabalık her şeyin önünde gelir. Maddiyet gelir geçer ama akrabalık gelip geçmez. Her zaman kan birdir. Kan kaybolmaz. Asil kan hiçbir zaman bozulmaz. İran'dan tut, Irak'tan tut, Suriye'den tut, tüm akrabalarla diyalog içerisindeyiz. Bu diyalogu hepimizin bilmesi lazım. Yani bir akrabamızın bir sorunu olduğu zaman bu sorunları beraberce çözmemiz gerekiyor ki ileriye dönük daha kolay bir şekilde akrabalar bu sorunların oluşup bitmesine yardımcı ve katkılarını bekliyoruz. Ve İnsanlarımız, akrabalarımız bu şekilde bir araya gelmesiyle faydalıdır diye düşünüyoruz. Hûn dîsa ser çava hatin, ser sera hatin.
Eyvallah.
Em dixwazin pismamê me pêşî Enwer ew ji werê diştaxal ya kelîme karibê bêjî dernek başkaniyê me Baykanê jî çend gotinê xwe bêjin pir baş e. Ji bo hevdi nas kirin vêdê. Kî ji watê hangisi?
Bir başkanımız gelsin.
Servet abi hele.